Hayır, ekşiden nefret ederim. Ve onlardan koku da çok kötü. Tamam, işe koyulalım. Çok güzel çıktı. Heyecanlandım. Hadi ama. Yapabilirim. Halledebilirim. Aa, ne kadar ekşi. Çok tuhaf. Tamam, işim bitti. Bir daha asla ısırmam.
No.
Hadi hadi, birazcık kaldı. Hayır, ben hayır dedim. Orada ne var Lili? Nerede? Orada işte. Hadi sana yardım edeyim işte böyle. Ay, ne ilginç bir şey. Sorunum ne? Ne oluyor? Kitlendin ya kardeşim.